Kimisi hastalık vasıfı, kimisi de sağlık vasıfı. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın yaşamış olduğunuz, karşılaştığınız her şey Allah-u Teala'nın bir parçası. Allah yokmuş gibi yaşayanlar. Bununla ilgili Allah-u Teala ülkeye kefaret ediyor. Ülkenin ayağına diken batsa Peygamber Efendimiz ne diyor? Bunun günahına kefarettir. Ama günahkarın ayağına batıyorsa dediğimiz gibi o kendisini toparlasın diye. Onda ahiret alemi var.
Kalk, hazır. Cenaze indir.
Sonsuz bir hayat bizi bekliyor.
Cenaze bırak.
Sonsuz bir hayat bizi bekliyor. O sonsuz hayata kapı aralamak için ölmek gerekiyor. Sonsuzluğa kapı açmak için ölmek gerekiyor.
Ellerinize baş.
Ölüm. Ölüm sonrası ile ilgili bilgileri biz Allah-u Teala'nın bildirdiğiyle biliyoruz. Peygamber Efendimizin bildirdiği nasıl olacak, ne olacak? Ama Allah-u Teala bildirdiği için biliyor. Ölümden sonra olacaklar bir bir belli. İnsanların diriltileceği bir zaman var. Kimse bilmiyor. Allah-u Teala'dan başka.
Dağ gibiydim koca gölge.
O zaman geldiği zaman
Kocaman.
kuvvetlenecek.
Kolumu da kırdı, kanadımı da kırdı abi.
Diyecek ve bütün
Yerini yaptık abi.
Tabi ödemediğimiz
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
kıymetli kardeşlerim, biz bilmezdik, biz bilemezdik Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Koşmak lazım. Allah'ın mağfiretine koşmak lazım.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Daha da kuvvetlensin, kuvvetlensin ve o şekilde öbür aleme göç etmeyi
Hayya alel-salah.
Yönelenlerden eylesin.
حي على الفلاح.
Dünyamızı da Alemizi de hayır eylesin.
Lan gitsin.
Dünyada da ahirette de
حي على الفلاح.
Amin. El-Fatiha.
Yavrum askerimiz. Hep çevremize geldi yani. Onların yanına geldi. Hep seni yanımızdan esir
Gökyüzünü savundu da karayı savundu abi.
Yavrum. Yavrum. Askerlerimiz sen olursun sen kıyıyor yavrum dedi. Yavrum. Askerlerimiz sen olursun sen kıyıyor yavrum. Yavrum. Yavrum ben sana yavrum. Yavrum. Yavrum ben sana.
سبحان الله.
Yavrum. Yavrum yakıştıramadım sana yavrum. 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 Yavrum yakışmadı yavrum.
الحمد لله.
Vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turca'un. Sadakallahul azim. Allahu Teala'ya hamd, Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki her nefis ölümü tadacaktır, sonra bize döndürüleceksiniz. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala'nın emri vaki olduğunda malumunuz yaşımıza, cinsiyetimize, sağlıklı, sıhhatli olmamıza, durumumuza bakılmaz. Ecel vakti geldiği anda o ne bir saniye öne alınır ne de bir saniye sonraya bırakılır. Dolayısıyla vaktini tamamlayan herkes o vaktinde bu dünyadan ayrılacaktır.
Ve bu dünyadan ayrılmak da bir yok oluş değildir. Bu dünyadan ayrılmak yeniden bir diriliştir. Yeniden bir diriliştir. Mahşer meydanına toplanmadır. Ahiret alemine göz açmadır. O yüzden bu dünya fanidir. Alem, öbür alem ise bakidir, kalıcıdır. Bu dünyada yaptıklarımız, ettiklerimizin akıbetini, sonunu, neticesini öbür alemde alacağız. O yüzden her şeyin en başı bu dünyada güzel yaşamaktır. İman ile yaşamaktır. İmanımızın gereği olan amellerimizi yerine getirerek yaşamaktır. Güzel ahlak sahibi olarak yaşamaktır. Çevresine karşı duyarlı, etrafına karşı duyarlı, Allahu Teala'nın yarattığı her şeye şefkat nazarıyla bakan, merhamet nazarıyla bakarak yaşamaktır. Kendi bedenimiz dahil olmak üzere sahip olduğumuz her şeyin bize emanet olduğunu bilerek bu iman ve ikrar ile yaşamaktır. Kıymetli kardeşlerim, ayrılışlar acıdır. Yürek yakar, kalp dayanmaz, göz yaşarır, gönül hüzünlenir diyordu ya hani Peygamber Efendimiz kendi oğlu topraklara verdiği zaman, sen de mi ya Resulallah dediklerinde göz yaşarır, gönül hüzünlenir ama ağzımızdan Allah'a isyan sözleri çıkmaz buyurmuştu ya. İşte bizlere miras kalan odur. Her halde, her durumda Rabbimizle bağlantımızı koparmamak. Verdiyse Allah'tandır. Aldıysa Allah'tandır. Yükseldiysek Allah'tandır. Alçaldıysak Allah'tandır. Dönüş O'nadır. Dönüşümüzün O'na olduğunu bilerek yaşamaktır kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle genç yaşta bir trafik kazasında hayatına veda eden kardeşimize rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Kıymetli cemaatimiz, kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala peygamberin diliyle bizlere bazı şehadet mertebelerini söylerken onulmaz hastalıklar, baş edilmeyecek durumlar, deprem gibi, yangın gibi, hamileyken ölen gibi, bakın trafik kazası da böyledir. Umulmadık bir zamanda gelir, kaçamazsın.
Allah'tan ümit edilir ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu durumlarına dahil olup kardeşimiz şehitlerle beraber olur. Zaten görevi vatanı korumak, vatan için bir şeyler yapmak, Allah için çalışmak olan bu kardeşimizin Yüce Rabbim ölümünü şehadet eyler. Bizleri de ona şahit eyler. Yüce Rabbim öbür alemde peygamberleriyle, sıddıklerle, şehitlerle, salihlerle kardeşimizi bir ve beraber eyler. Değerli kardeşlerim, kardeşimiz ahirete yolculuğa çıkmıştır. Sizlerden beklentisi de bir helalliktir. Sizler dünyada iken kardeşimizi nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Yüce Rabbimiz helalliğimizi ve şehadetimizi makbul eylesin. Kendisine affıyla, keremiyle muamele eylesin. Mekanı cennet makamı âli olsun. Yakınlarına da en güzel sabrı ihsan eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Allah bizleri vatansız, bizleri devletsiz, bizleri imansız, bizleri inançsız bırakmasın. Allahu Teala birliğimizi ve beraberliğimizi daim eylesin. Bir oldukça, beraber oldukça birbirimize saygılı, birbirimize sevgili, birbirimizin iyiliğini düşünen, birbirimizin elinden tutan, birbirimize her daim yardım eden bu inançla, bu imanla inşallah bu birlikteliğimizi daim eylesin. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Merhum gencimize ve cümle geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Kıymetli kardeşlerim, hep birlikte niyet edelim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetiyle uydum hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum kardeşimizin ruhu için, tüm geçmişlerimizin ruhları için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Dostum. Cenaze başına. Marş marş.
Tamam komutanım.
Önünde say. Hat olur. Cenaze indir. Cenaze bırak.
Biraz geri dur.
Hadi adım. Marş.
Arkada şey var.
Tut adır. Cenaze indir. Cenaze bırak.
أعينهم فاستبقوا الصراط فهم لا يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Bugün benim yavrumun yanında oldunuz, yalnız bırakmadınız. Allah da sizleri yalnız bırakmaz komutanım. Allah razı olsun hepinizden.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
Helal olsun.
فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Kardeşim benim evladım, Türküden Allah Yani razı olsun hepinizden de.
أولم يروا أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Allah size acılar alanları göstermesin. Allah razı olsun. Bırakmasın hiçbir yerde.
ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Her bir yerde havada karada sizi her şeyden korusun Allah.